Jorge Jesus'la beraberiz maçın ardından Fenerbahçe Teknik Direktörü. Öncelikle tebrik ediyoruz. Rakibe hiç pozisyon vermeyen neredeyse ve çok sayıda pozisyona giren, 2-0 kazanan ama çok daha farklı bir skor da olabilirdi. Bir Fenerbahçe var. Yanlış hatırlamıyorsam rakibin kaleyi bulan ilk şutu maçın bitimine bir 20 dakika kala oldu. Maçın değerlendirmesini bu çerçevede hem Fenerbahçe'nin baskısı hem de bulduğu pozisyonlarla ilgili nasıl değerlendirir?
İyi akşamlar. Fenerbahçe oyuncularını tebrik ediyorum. Defansif anlamda yine çok kaliteli bir performans sergilediğimiz bir maç oldu. Rakibimizin girmiş olduğu hiçbir pozisyon yoktu. Sadece bir tane Alioski'nin bireysel hatasından kaynaklanan girmiş oldukları bir pozisyon vardı. Onun dışında hiçbir pozisyona giremediler. Sizin de belirtmiş olduğunuz gibi bugün 2 gol attık ama 5 veya 6 olabilirdi. Girdiğimiz çok fazla pozisyon vardı. Özellikle karşı karşıya kaldığımız pek çok pozisyon oldu kaleciyle. Bu anlamda bunu bireysel anlamda geliştirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ama kolektif olarak mükemmel bir performans sergiledi takım. Yine gol yemedik. Bu da defansif organizasyonumuzun ne kadar iyi olduğunun somut bir göstergesi.
Yine çok iyi baskı yapan, çok iyi pres yapan bir Fenerbahçe vardı. Rakibe hiç oyun kurma şansı tanımadı Fenerbahçe. Beşiktaş derbisinin ardından oyuna giren oyuncuların performansı hocayı çok tatmin etmemişti. Ama bugün yaptığı değişikliklerden sonra önde yine çok agresif basmaya devam etti benim gözlemlediğim önde. Herhalde bugün oyuna giren oyuncuların enerjisinden biraz daha memnun kalmıştır hoca diye düşünüyorum. Katılır mı bana?
Evet, şu bir gerçek ki bugün oyuna sonradan giren oyuncular takımın göstermiş olduğu ofansif kaliteyi daha da yukarıya çektiler. Maç boyunca göstermiş olduğumuz ofansif kalitede devamlılık sağlamamızda bize katkı sağladılar. Aynı zamanda defansif görevlerini de en iyi şekilde yerine getirdiler ki bu önemli. Sizin de belirtmiş olduğunuz gibi bugün oyuna sonradan girenlerin hepsi kalitemizi yukarı çıkartma anlamında takıma yardım etti.
Çok teşekkür ediyoruz.
Muito obrigado.
Teşekkür ederim.